Evet, denizcilik çok seviyoruz. Tekneleri, süper yatları, motor yatları çok seviyoruz. Yanımda Data Hidrolik Yönetim Kurulu üyesi Cem Hüroğlu var. Ama bu güzel tekneleri, süper yatları, motor yatları harekete geçiren bu ekipmanlar, bu mühendislik, bu malzemeler nedir? Çoğunu bilmiyoruz. İşte Cem Hüroğlu'na konuk oldum. Bugün Data Hidrolik'i anlatacağız. Gerçekten bilmediğiniz, duymadığınız pek çok şey var. Cem, öncelikle bizi ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Senden öğreneceğimiz çok fazla şey var.
Estağfurullah.
Güzel bir bölüm başlıyor. Uzun süredir size anlatmak istediğim bir videoydu bu. Burası ne kadar güzelmiş ya. Burası nedir?
Burası aslında bizim biraz da showroom'umuz gibi. Burada gördüğünüz bütün malzemeler bizim fuarlarda sergilediğimiz malzemeler. Değişik boylarda zincir ırgatları, dümen sistemleri, halat ırgatları ve bunların hepsi birebir şu anda teknenin üstüne takılabilecek şekilde hazırlanmış ürünler. Yani sadece fuarda göstermek için değil, çalışan ürünlerdir bunların hepsi.
Paslanmazlar, kromlar, yani bir aslına bakarsanız suda yüzen her şeyin üzerinde Data Hidrolik mi var? Nasıl? Çok güzel bir sloganınız var sizin.
Öyle de diyebiliriz, evet.
Sloganı size bıraktım.
<laughs> Evet.
Ne diyorsunuz sloganda?
Valla deniz üzerinde her şey diyoruz, her şeyin üzerinde diyoruz.
O güzel sloganmış.
Niye öyle diyoruz? Çünkü biz hani evet yat ekipmanlarıyla işe başlamışız 79 yılında ama daha sonra ticari tekne ekipmanları, askeri gemi ekipmanları, romorkör ekipmanları derken şu anda gerçekten deniz üzerindeki her şeye ekipmanımız var.
Tarihçenizi böyle değinmek istiyorum. Çok özel güzel şeyler var. Dün bayağı bir okudum dersime. Çok güzel çalıştım. Bunların hepsini siz mi yapıyorsunuz?
Şöyle, şimdi bu bir dümen makinesi. Nedir bu dümen makinesi? İşte dümen yelpazesini ve milini çalıştıran bir makine kısmı var. Bu makineyi çalıştıran bir hidrolik sistemi var. Hidrolik sistemi elektrik tahrikini veren panolarımız ve onun köprüdeki kontrol ve alarm panelleri var. Artı bütün bu sistemin çalışmadığı durumda, acil durum dediğimiz durumlarda kullanmak üzere de bir manuel çalışan bir hidrolik pompamız var. Biz bu sistemin bütün mekanik ve hidrolik kısmını biz dizayn ve imal ediyoruz. Elektrik kısmı için ne istediğimizi belirterek ve tabii ki senelerdir çalıştığımız elektrik taşeron firmamıza bildirerek onun bize göre yaptığı imalatla da sistemi tamamlıyoruz.
Sizin bence en önemli şeylerinizden bir tanesi, tabii uzun süredir hakim ve içinde olduğum için hani kişiye özel ve isteğe özel bir şey yapıyorsunuz.
Doğrudur.
Galiba şirketin birazcık da büyümesinin sebebi bu.
Aslında evet, yani bu yerli yabancı pek çok markanın yapmadığı bir şey. Bizim burada gördüğünüz standart ekipmanlar haricinde bu mevcut ürünleri ya da bunun haricindeki ürünleri projeye göre özelleştirerek de imal ediyoruz.
Müşteri diyor ki benim projemde diyor atıyorum şuradaki mil boyunun şu kadar olması lazım. Üstüne şunu eklememiz lazım, bunu yapmamız lazım, hafifleştirmemiz lazım, küçültmemiz lazım gibi birçok şeyle gelebiliyor. Hayır, bizdeki ürün bu, daha başka bir şey yapamayız demiyoruz. Biz oradaki projeye göre isteği karşılamaya çalışıyoruz ve büyük oranda da karşılıyoruz.
Şimdi ben biliyorsunuz fabrikaları, üretim yerlerini gezmeyi çok seviyorum ya. Burası şimdi çok şıkır şıkır bir alan. Bir de şimdi bunların üretim aşamasını görelim. Sonra markanın tarihçesini göreceğimiz küçük bir alan da var. Orayı da bir gösterelim.
Tabii, memnuniyetle.
Hadi çok güzel bir tura başlayalım. Şimdi tabii çok geniş bir yelpazedesiniz. Kaç metrelik teknelere hizmet ediyorsunuz? Şimdi ben bu ırgatları görünce acaba yelkenlilere de yaptığınızı bir hatırlatmakta fayda var sanki. Bu ırgatlar yelkenliler için galiba.
Doğru. Tabii yani bu hani şöyle söyleyeyim, yaklaşık 8-10 metre boydan 12-14 metre boya kadar kullanılabilecek tekne özelliğine göre DC motorlu 1200 watt gücünde ve 8 veya 10 mm zincir çapına uygun zincir ırgatlarımız. Bunlar bizim en küçük boy ırgatımız. Serinin başlangıcı diyelim.
Bunlar tam bizlik.
Evet.
Bunlar tam bizlik.
40'lı fitlerin daha çok kullanacağı, 35-40 fitlerin kullanacağı ya da yerine göre biraz daha büyük, daha küçük teknelerin kullanacağı ırgatlar. Bunlar bizim serimizin başlangıç modeli. Biz 8 milim zincirden başlayıp 42 milim zincir çapı ki o da yaklaşık 100-110 metrelik teknelere tekabül ediyor.
O bizi biraz aştı o kısım.
Zincir ırgatlarını yapabiliyoruz. Hidrolik, elektrik kontrollü olarak ve her türlü isteğe bağlı kalarak.
Yani biz amatör denizciler, yelkencilerin genelde en büyük sorunları ırgatlar olur, problemli olur. Ben bile bizzat iki kere değiştirdim, bir daha değiştirmeyeceğim. Hemen buraya <laughs> geleceğim. Unutmayın yani hani bu kadar büyük şeyleri yaparlarken bizler için de, biz amatör denizciler için de ırgat üretmeyi ihmal etmiyorlar. Sesleri duyuyorsunuz. Artık üretimin beşiğinde göbeğindeyiz ama burada arkada bir oda var. Ben merak ettim. Burası neresi?
Burası aslında biz nereden başladık da buralara geldik onu gösteren bir oda. Biz bunu tabii ki biz bunu müze diye adlandırıyoruz.
Açabiliyor muyuz?
Bizim Data Hidrolik'in tarihini anlatan bir yer.
Bu arada Cem Beyler yanılmıyorsam 3. jenerasyon değil mi?
Üçüncü jenerasyonuz. Benim dedem aslında tornacılıkla bu işe başlıyor 1940'lı yıllarda. Kendine bir Mehmet Hüroğlu Torna Kaynak Atölyesi de 1945'te bir atölye kuruyor. Ve 1945 yılında da dedemin kendi yaptığı torna tezgahı bu. Sonra zaman içinde tabii bütün imalatta kullanılan ne bileyim jeneratörümüzden kaynak makinalarına, kompresörüne, çeşitli el aletlerine, matkabına, bunların hepsini biz burada sergiliyoruz. Biraz geçmişten gelen fotoğraflarımız da var. 60'lı 70'li yıllar.
Bu arada şunu göstereyim bakın. Her şeyin üzerinde tarih var.
Bir üretimi yaparken markalara da bir ders olsun. 10 sene sonra nereden başladığınızı hatırlamak için kayıt lazım.
Yani en küçük bir gönye üstünde bile zaten her şeyin tarihleri yazılı bizde.
Yani gerçekten üretimin nereden nereye geldiğini şimdi görüyor olacağız. Peki şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. O arada markayı konuşalım.
Tamam.
Şimdi Data Hidrolik aslına bakarsanız kaçta kaçını ihraç eden, üretimini kaçta kaçını ihraç eden bir şirket.
Tabii ki. Yani 2000'li yıllardan başlayarak yani %5, %7 ihracatlardan 2024 yılında %50.2 ihracata çıkmış bir firmayız. Her sene düzenli olarak arttırdık ihracat miktarımızı ve bu sene çok şükür ki %50'yi geçerek istediğimiz yere geldik.
Ben size her fuarda görüyorum, çok da mutlu oluyorum. Yani bir Türk markanın bu kadar komplike bir üretim yapıyor olması, dünyada denizcilikte söz ettiriyor olması çok önemli.
Doğru, biz yat fuarlarında varız, gemi fuarlarında varız, romorkör şeylerinde, fuarlarında ve sempozyumlarında varız. Yani her yerde varız aslında.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? 8 metreden 110 metreye, 120 metreye kadar pek çok teknede ve romorkörde ve gemide Data Hidrolik'in ürünleri var. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur. Mesela şu arkamda gördüğünüz 80 metre bir motor yatın kıç ırgatı. Bir tanesi şu an sandıklanıyor. Şu ikincisi paslanmaz çelik Hollanda'ya gidecek 80 metre bir motor yat.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Hatta biz 125 kişiyiz. Bütün tasarım, imalat hepsi bizim kendi bünyemizde yapılıyor.
O çok önemli. Türk mühendisler, Türk tasarımcılar.
Tamamen hepsi, tasarımın tamamı bizim. Bütün imalat hepsi bizim. Tabii ki dışarıda pek çok çalıştığımız firmalar var. Yüzlerce firmayla çalışıyoruz değişik özellikle. Ama hani bütün her şey in-house yapılıyor, ona dikkat ediyoruz.
Bu arada biz işin çok civcivli kısmındayız ya. Şurada böyle öyle bir bakıyorum ki bunlar ne gözüyle. Benim de bu arada mühendis olmadığımı unutmayın. Yani ben mühendis değilim. Her şeyden anlamam. Dolayısıyla o yüzden öğreniyoruz. Bazı şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Şimdi tabii bu mesela içeride gördüğümüz dümen makinesi vardı ya, bu onların biraz daha büyüğü.
Evet.
Tabii bunun çok daha büyükleri var da bu yaklaşık 16 ton metre kapasiteli 6000-6500 deadweight ton civarı tankerlerde kullanılan dümen makineleri. Şurada 3 ayrı dümen makinesi görüyoruz. Bunların hepsi şu an fabrika kabul testlerine hazırlanıyor. Hatta bir sistemin Perşembe günü, yani bugün oluyor evet, fabrika kabul testi yapılacak. Burada yine başka projelerin dümen makineleri de mevcut. Burada diyeceksiniz ki bu makinelerin neresini siz yapıyorsunuz? Aslında bu makinelerin hepsini biz yapıyoruz. Yani şöyle ki hidrolik üniteler, mekanik kısımlar, silindirler mesela biz değişik ebatlardaki bütün silindirler burada görmüş olduğunuz bizim kendi dizayn ve imalatımız. Elektrik konusunda tabii ki dışarıdan hizmet alıyoruz. Elektrik projelendirmesi ve pano imalatı kısmında ama onun haricindeki her şey bizim kendi imalatımız.
Yıllık kaç tane tekneye Data Hidrolik ürün veriyor diyeyim size?
Yani ırgat konusunu konuşursak eğer, yani dümen makineleri ve ırgatlar.
En büyük olduğunuz alan ırgat mı?
Dümen makinalarında küçük yat dümenlerinde senede 1200 set dümen silindiri pompası imal ediyoruz.
Üretiyorsunuz.
Artı büyük arkada gördüğünüz gemi dümen sistemlerinden de senede 30'un üzerinde sistem imal ediyoruz.
Bunun haricinde zincir ırgatlarında yatlar, iş tekneleri, romorkörler diye saydığımızda 600'e yakın teknenin zincir ırgatı ve halat ırgatı imalatını biz karşılıyoruz.
Çok ciddi rakamlar bu.
Tabii.
Aslında yani ihracat anlamında da Türk denizciliği için çok önemli bir rakam. Yani bir rakamdan bahsetmek ister misiniz bilmiyorum da.
Öyle yani çok hani yani şöyle söyleyeyim, yani gitgide büyüyor, gitgide büyüyor.
Büyüyor mu ihracat rakamlarımız?
Dışarıdaki pazar payımız artıyor, çalıştığımız firmalar artıyor. Yani bizim şu an 21 ülkede temsilciliğimiz var satış ve satış sonrasında.
Çok ciddi.
Ama hani satış yaptığımız ülke sayısı 30'un üzerinde. Artarak da devam ediyor. Her fuarda ekleniyor.
Peki rakip ülkeler desem mesela atıyorum işte biz ne yapıyoruz? Almanlar diyoruz. Çok büyük. Türkiye diyoruz ikinci, üçüncü süper yat üretiminde.
Hı hı.
Hollandalılar çok büyük. Peki sizin çapınızda hangi ülkeler rakibiniz?
Yani bizim her ürün grubunda aslında farklı rakibimiz var. Dümen sisteminde İtalyan, Kanadalı firmalar var.
Tek çatı altında var mı sizin gibi?
Tek çatı altında yok.
Bak bu çok önemli. Aslında buna getirdim.
Zincir ırgatlarında İtalyan, Avustralyalı, Yeni Zelandalı firmalar var.
Ne kadar önemli bir şey yaptığımızın farkında mısınız?
Romorkör ekipmanlarında yine Hollanda ve Finlandiyalı firmalar var. Yani Türkiye'de rakibimiz tabii ki dönem dönem oluyor ama biz 79'da kurulmuş yaklaşık 45 yıllık geçmişi olan bir firma olarak çok şükür ki Türkiye'de çok büyük rekabet tabii ki yaşamadık.
Şu dev ırgatlara da bakalım.
Burada ben farklı bir şey de gösterebilirim.
Buyurun.
Bizim neler yapabileceğimizle ilgili fikir veren. Şurada gördüğünüz bir gaz türbünü hidrolik start sistemi.
Bu nedir?
Bu bir savaş gemisinde kullanılacak gaz türbününün hidrolik olarak startını yapan bir sistem. Dev bir hidrolik sistem. Bunu da Türkiye'de ilk biz yapıyoruz. Yani burada aslında pek çok ürünü biz yapıyoruz ama evet.
Savaş gemisi. Yani savunma sanayinde de varız. Bu çok önemli.
Savunma sanayinde de varız. Türkiye'de ve kesinlikle yani Türkiye'de 1980'li yıllardaki Gölcük Tersanesi projelerinden başlayarak Milgem'le devam eden ve sonrasında karakol botları, sahil güvenlik gemileri, kurtarma yedekleme gemileri, her türlü askeri projede çalıştığımız ekipmanlarımız var.
Hani yerli milli diyoruz ya, ona doğru ilerliyor. Bravo.
Şimdi tabii ki Türkiye'de ihraç edilip yurt dışına satılan askeri projelerin de hepsinde varız.
Ya evet. Dev ırgatlarımız mı bunlar?
Yürüyerek devam ediyor. Bunlar da mesela ticari tekneler.
Ha.
Girişte gördüğümüz biraz parlak olan ürünlerin bunlar da çelikten yapılmış versiyonları. Bunların imalatı bitmiş, romorkörler ve iş tekneleri için yapılan ırgatlar son fabrika testleri için hazır bir şekilde bekliyor ve buradan da testi yapılıp yavaş yavaş boyaya girip sevk edilmeyi bekliyorlar.
Ticari tekneler için. Bu arada bir fabrika gezmenin güzel tarafı şu. Çok canlı, çok fazla şey var ve üretimin her aşamasına hakimiz. Bizim gibi yani kuru gözler, mühendis olmayan gözler için her şey böyle bir şekerci dükkanında gibi sağa sola bakıyorum. Bunlar boyanmış galiba.
Bunlar tabii mesela biraz önce gösterdiğim en başta o 80 metre motor yatın ırgatlarının elektrik motorları. Bunlar da şimdi yavaş yavaş sandıklamaya doğru gidecek. Boyandı, kurudu. Şimdi buradan paketlemeye doğru yol alacak.
Şimdi biz CNC tarafına gidiyoruz ama bir şey soracağım. Şimdi merak ediyorum. İnsanların ve markaların isteklerinin limiti yok.
Doğru.
Data hidrolik olarak yapmakta en zorlandığınız, ya çok uğraştık dediğiniz şey nedir?
Merak ediyorum.
Yani açıkçası bu biraz belki de Deniz Kuvvetleri projelerinde oldu. Çünkü Deniz Kuvvetleri projeleri bize hem çok şey öğretti hem çok zorladı. Bir ticari proje, bir yat projesi gibi değil. İstekler çok keskin. İsteklerin haricinde bu işin döküman tarafı olsun, hazırlığı olsun, testi, fabrika testleri olsun çok zor. Ama hani onun haricinde bu işi nasıl yapacağız diye zorlandığımız açıkçası çok da bir şey olmadı. Yani bizim tabii ciddi bir tecrübemiz, know-how'umuz var.
Bu da güzel.
Ve hani bugüne kadar on binlerce kalem ekipman üreten bir firma olarak çok şükür ki öyle çok zorlandığımız bir şeyle de karşılaşmadık bugüne kadar.
Bazen zorluklar da güzel ama mühendisler için ya, değil mi?
O tabii bize yeni şeyler öğretiyor. Açıkçası biraz da öyle bir dönemdeyiz. Öğrenmemiz gerekiyor hala.
Bu arada biz CNC'den çıktık.
Şu anda normal universal tezgahların olduğu bölüm. Bu aslında işin A'sı, torna tezgahları tabii.
Bakar mısınız? Üretimin büyüklüğüne bakar mısınız? Acayip ya. Gerçekten hani böyle el işiyle üretilen her şeye fazlasıyla ne diyeyim size hayranlık duyuyorum. Kendi kabiliyetsizliğim bir kere daha ortaya çıkıyor.
<laughs> Estağfurullah.
Evet şimdi bakın bir ırgatı test ederken ilk defa görüyorum.
Tabii şimdi bu da işin ayrı bir tarafı. Bu yaptığımız ürünlerin bir de test tarafı var. Bizim hemen hemen imalatımızın tamamı burada çıktıktan sonra birebir çekme ve fren testlerine tabi tutulur. İmalatımızdaki bütün ürün gruplarını test edebilecek kapasitede bir test standımız var. Bu testler önce bizim kendi ekibimiz, sonra da ilgili projenin klas kuruluşuyla beraber testi yapılır. Onaylandıktan sonra tamamdır denir, damgalanır ve ondan sonra dağıtılıp boyaya girer. Boya sonrasında toplanıp paketlenip müşteriye sevkiyatı gerçekleştirilir.
Acayip bir şey.
Burada da mesela elektrikli bir ırgatın panosu ile beraber aynı teknedeki şekilde kurulup çalışmasını görüyoruz. Burada klas kuruluşunun istediği tüm testleri yapıyoruz.
Burası depo şimdi öyle mi?
Evet, burası bizim depo alanımız. Tabii depo alanımızda neler var? Bizim bazı standart ekipmanlarımızın stokları var. Artı üretimde kullanılan yarı mamullerin stokları ve hazır malzemelerin stokları var.
Bunları tutmak zorundasınız çünkü bir anda üretmek zor.
Biz tabii çok ciddi bir imalat çeşitliliği olduğu için biz bir ERP, yani kurumsal kaynak planlama programıyla çalışıyoruz. Ve bu ERP programında hani verilen ilk tekliften işin siparişe dönmesi, imalatı ve testleriyle beraber en son fabrikadan çıkana kadarki bütün safhaları kontrol ediliyor.
Artı bu programın içinde işte burada gördüğünüz yarı mamullerin hazır malzemeleri de kontrol ediliyor. Yani biz burada bir dümen sisteminin, bir ırgat sisteminin tüm komponentlerini kalem kalem stok tutarak gidiyoruz ve bunların hepsi o program kanalıyla tutuluyor. Minimum stok seviyesine indiğinde yenileri üretiliyor ki stoklarda eksik kalmasın.
Teknolojiyi, datayı da kullanıyorsunuz.
Tabii ki satış sonrası ihtiyaçlarında, yedek parça ihtiyaçlarında sürekli zamanında teslimat yapabilelim diye. Burası da bizim bu dediğim gibi bütün bunların tutulduğu depo alanımız. Bu romorkör vinci, tabii bizim işimizin bir kısmı da ticari tekneler, romorkörler dediğim gibi yaklaşık 30 ton çeken ve 140 ton frenleyen bir vinç bu. Tabii hep parlak şeyleri yapmıyoruz. Bir de bunun gibi ticari ürünleri de yapıyoruz. Bu romorkörlerin arkadaki gemiye halat atıp yedeklemede kullandığı ya da daha farklı amaçlarla kullandığı bir vinç.
Bu arada Türkiye'de acayip güzel romorkörler yapıyor. Elektrikli romorkörler de yapılıyor.
Türkiye
Aman bir gün bunu da çekelim.
romorkör konusunda dünyanın artık bir numarasına doğru gidiyor. Belki de bir numarası, yani 1-2 arası devam ediyor. İyi işler yapılıyor. Biz de bu romorkör projelerinin tamamında varız aslında. Yani hani yat bizim çok bilinen kısmımız, başlangıç noktamız ama dediğim gibi romorkör de yine kuvvetli olduğumuz noktalardan birisi.
Bu da çok önemli. Aslında programı çekme amaçlarımızdan bir tanesi, yani denizcilik sektöründe olan ihtiyaçların Türkiye'de üretildiğini, altyapının Türkiye'de üretildiğini, tasarımların Türkiye'de üretildiğini anlatmaktı. Hakikaten bravo, çok iyi iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kapıdan girerken ben birkaç tane şey de gördüm, model tekne de gördüm. Siz mi yapıyorsunuz?
Doğru. Yok, hayır. Babam yapıyor. İstersen bir de oraya uğrayalım.
Vallahi bir görelim onu. Ben bayılıyorum öyle şeylere.
Çünkü bu kadar sene demirle babam 79'dan beri, hatta daha da geçmişi var. Senelerdir demirle uğraştığı için ben bıktım artık bu demir tozundan. Biraz da şu ahşapla uğraşayım derken bir 15 senedir de yaklaşık model işine, kendi el becerisi de yüksek girdi.
Harika.
Tamamen hobi amaçlı. Ev dolunca işe de getirdi tabii modelleri. İstersen gel bir bakalım.
Hadi onlara bakalım. Aranan odaya girdik gibi.
Evet, yani burası da şirketimizin kurucularından babam Bülent Hüroğlu'nun odası. Dedim ya babam modelleri seviyor diye. Bu da eve sığmayan modellerin bir kısmı.
Bu sanat olmuş. Bu sanat olmuş artık ya. Acayip.
Her odamızda var ama kendi odasına bunları koymak istedi. Bunların her biri aşağı yukarı 8-10 ay, hatta 12 ay uğraşla yapılan modeller. Bu da küçük bir enstantane bizim tekne tarafından.
Dedemiz mi?
Evet, dedem.
O zaman şöyle yapalım. Dedenin yukarıdan bizde gurur duyduğu bir sahneyle Data Hidrolik'in 2025 yılını soralım. Denizcilikte gelecek seneyi nasıl görüyorsunuz? Data Hidrolik seneye nerede olacak? Onları bir kapatalım. Bir ekonomist konuşmasıyla programı buradan noktalayalım.
Tamam. Tamam. Valla biz tabii pandemiden sonra çok hızlı bir 3 sene geçirdik. Bütün sektörle beraber, yurt içi, yurt dışı. Ama yavaş yavaş sanki o köpük kayboluyor. Avrupa'da da bir yavaşlama var. Ekipman tarafında da, tekne tarafında da, yurt içinde de var. Tabii yurt içinde biraz daha farklı şeyler de, sebepler de var yavaşlamada. 2025 şu anda zor bir sene olacak gibi görünüyor. Avrupa için de bu farklı değil. Ama 26'dan itibaren herhalde bir toparlamaya gireceğiz. Biz de buna uygun olarak hani şirket içindeki yapılanmamızı ve büyümemizi buna göre gözden geçiriyoruz. Benim şahsi kanaatim açıkçası biraz dikkatli olunması gereken bir sene 2025.
Şey soracağım. Denizcilikte son dönemde konuştuğum sizler gibi yöneticiler hep şunu söylüyor. Yani rekabetçiliğimiz çok azalıyor. Böyle bir şey var mı?
Maalesef, maalesef yani bu kur politikasıyla beraber birçok sektörde olduğu gibi bizim sektörümüz de olumsuz etkileniyor. Yurt dışına kaçan işleri görüyoruz. Maalesef buradaki devam projelerinin yurt dışına kaçtığını görüyoruz. Böyle haberler geliyor. İstenmeyen şeyler tabii bunlar. Rekabetçiliğimiz günden güne azalıyor şu anki piyasa koşullarıyla beraber. Umarım önümüzdeki dönemde daha olumlu gelişmeler olur sektör adına.
Üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülkenin, denizciliğinin bu kadar mühendislik anlamda gelişmiş olan bir ülkenin çok daha iyi yerlere gelebilmesi ümidiyle bu programı aslında birazcık da buradan bu neticeyle çekiyoruz, bu vasıtayla çekiyoruz. Hani daha iyi işler yapabilirken niye geriye gidelim? Her zaman bunu söylüyoruz.
Kesinlikle yani Türkiye çünkü çok iyi yer kaptı fiyat kalite oranlarıyla yurt dışı pazarlarda.
Evet.
Bunu kaybetmek biraz acı veriyor.
Elimizdekini vermeyelim.
Evet, evet.
Elimizdekini vermeyelim. Biz de Data Hidrolik'in İstanbul'daki fabrikasında Cem Hüroğlu'yla neler yaptıklarını, yurt dışındaki başarılarını, Türkiye'deki geçmişini hepsini konuşmaya gayret ettik. Mutlaka eksiklerimiz, geciklerimiz olmuş olabilir ama olsun. Siz yine soru, yorum ve görüşlerinizle bizleri besleyin. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Teşekkürler.